Bayramda Niğde'ye gidiyorum. Aslında herkes gezerken sen çalış, herkes çalışırken sen gez düşüncesine inanırım ama aileler de bayramda çocuklarını görmek istediklerinden bu sefer herkes gezerken küçük kentlerin dolup taştığı bayram zamanında Niğde'ye gidiyorum. Yola her zamanki gibi Giresun'dan çıktım. Aslında otobüse binerken de kısa bir video çekecektim. Ama otobüs işi çok karmaşıklaştı. Bayram nedeniyle yoğunluk varmış. 11'deki otobüs önce 12'ye ertelendi. Ondan sonra 1.30'a ertelendi. Çok geciktikleri için Tirebolu'nun içine de girmek istemediler. Dolayısıyla beni otoyolun kenarından aldılar. O yüzden video çekemedim. O sırada muavinle nerede olduğumu anlatmaya çalışıyordum. Yola çıktım. Bayram boyunca Niğde'de olacağım. Fırsat olursa bir de Kapadokya'ya gideceğim. Orada küçük bir vlog çekmeye çalışacağım. Bildiklerimi anlatacağım. Kendi memleketimi göstermeye çalışacağım. Derli toplu bir şekilde Niğde'yi bir kere göstermek istiyorum. 30'lu yaşların başında insan çok şey istiyor. Kendisinden de çok şey bekleniyor. İçine doğduğunuz aile, dünyadaki zamanının azaldığını düşünerek sizi daha çok özlüyor ve daha çok görüşmek istiyor. İş yeriniz başarılarınızı arttırmanızı bekliyor. Siz eşinizle daha fazla zaman geçirmek istiyorsunuz. Bir taraftan gerçekleştirmek istediğiniz düşleriniz sizden daha fazla uzaklaşmasın diye düşleriniz için de zaman yaratmaya çalışıyorsunuz. Kurması zorlu bir denge. Bu nedenle bayramda evde yuvarlanmak, gezmek, hobilerinizle ilgilenmek ya da ziyaretler gerçekleştirmek arasındaki seçim de her zaman zorlu oluyor. Otobüs yolculukları insanın düşünme eylemini gerçekleştirmesi için harika olanaklar sunuyor. Düşler ve düşüncelerle dolu asfaltların üzerinden 12 saatin ardından Niğde'ye geliyoruz. Niğde merkezin içinden arabayla şöyle bir geçiyoruz. Niğde hayli hızlı değişiyor. Büyük kentlerde zaten zor ama Niğde'de de kent hafızası çok çabuk yok oluyor. Yani kader ve deneyim ortaklığını sağlayan benim gittiğim dükkana eşimin ve çocuğumun da gitmesi, böylece aynı ülkede aynı şeyleri yaşamaktan kaynaklanan ortaklık kayboluyor. Bu ortaklık artık yalnızca tarihi eserler ya da kamu binaları üzerinden kurulabilmeye başlandı. Burası devasa kapısıyla Niğde Üniversitesi. 9 Eylül Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi'nde de okumuş biri olarak özellikle eğitim fakültesi anlamında burada aldığım eğitimin niteliğinin gerçekten yüksek olduğunu söyleyebilirim. TOKİ, ikinci yol ayrımı. Yıllarca evim olarak döndüğüm yer.
Uzun bir yoldan sonra yarım saat 40 dakika uzanabiliyorum. Akrabalarım beni de görmeye bayram ziyaretine geliyorlar. Cengiz abimin yeni saç stili bence 10 numara olmuş. İlk günü daha çok Selçuklu eserleriyle dolu Niğde'yi gezmeye, Kapadokya'nın girişi sayılan bu kentin etrafındaki inanılmaz zengin tarihi ve kültürel yapıyı anlamaya ayırıyoruz. Niğde'ye sanat galerisi açılmış. Açık mı acaba teyze?
Kapısı kapalı gibi.
Bence bayramda açık değil mi ya bunlar? İlk defa...
Kapısı kapalı görünüyor.
Ay pardon.
Asma kilit takılı.
Hadi ya. Güzel denemeydi. Hadi gidelim. Hadi buradan bir tane çekeyim. Gençken etrafında takıldığımız Niğde Kalesi. 1223 yılında yapılmış Alaeddin Camii. Alaaddin Keykubat adına Sancak Bey'i tarafından Üstad Sıddık ve kardeşi Gazi tarafından yapılmış. Bu caminin özelliği şu. Güneş ışığı günün belirli zamanlarında kapıda bir kız silüetinin belirmesini sağlıyor. Anlatılanlara göre caminin mimarı sevdiği ve kavuşamadığı sevgilisini bu taşa işliyor. Kimi kaynaklara göre bu kız Alaaddin Keykubat'ın kızı, kimi kaynaklara göre ise Sancak Bey'in. İlk defa bu görüntünün çıktığı saatleri yakaladık. Bu da gene kalenin yakınında yer alan Rahmaniye Camii ve Saat Kulesi. Aslında çan. Tarihi bu kadar eskiye dayanan bu çevrenin aslında en son kurulan yerleşim yeri Niğde ve Bor. Birazdan göreceğimiz Kemerhisar gibi yerlerin tarihi çok öncelere uzanırken Bor, Oğuz boylarının Anadolu'ya gelişiyle kuruluyor. Niğde'nin popülerleşmesi ise ancak Osmanlı'nın son dönemlerine doğru. Bor'da ilginç bir durum daha var. 15. yüzyılın başında Osmanlı yönetiminde etkin rol üstlenmiş Sokullu Mehmet Paşa'nın Bor'a yaptırdığı birden fazla eser var. Söz gelimi bu da bir cami ve bedesten var ki dükkanlarından alınan kiraların hala Sokullu Mehmet Paşa'nın torunlarına gittiği biliniyor. Ancak son yıllarda bu durum değişmiş. Gelirler önce bir derneğe, ardından Sokullu Mehmet Paşa'nın varislerinin anlaşamaması nedeniyle devlete geçmiş. Esnaftan öğrendiğimize ve babamın anlattığına göre durum bu.
Bunların kiralarını kim alıyor?
Devlet alıyor.
Vatandaş alıyor diyor da.
Hayır, şey var ya, Kayseri'de vakıf var. Devlete ait. O alıyor şu anda.
Sokullu'dan oraya geçti. Çocukları bölüşememiş, parçalayamamışlar. Siz nerelisiniz?
Buralıyız ya.
Memleket buraya.
Ama kendiniz nerede oturuyorsunuz?
Burada oturuyor. Toki değil.
Niğde Toki.
Ha. Ha, ilk defa görüyorum ben seni de ondan soruyorum.
Yani Ceyhun'u iyi tanır.
Ben mesela Manisa Alaşehir'deyim, buranın eniştesiyim.
Evet.
Borun halkından daha iyi biliyorum her yeri.
<laughs>
Ha, geziyorum.
Meraklısın da ondan. Doğru.
Gezerken de tabelaları okuyorum. Şimdi satıyor, hepsini biliyorum. Şimdi mesela müşteri geliyor.
Çekmemde sorun yok değil mi hocam orada? Ha, tamam.
Abi müşteri geliyor, şu nerede bulabilirim abi diyor.
Evet.
Beni de yardımcı oldu. Ben şuraya git, buraya git diye tarif ediyorum mesela.
Doğru.
Gerekiyorsa benim dükkanda çek.
<laughs> Eyvallah.
Ha, Face'e koyacaksın.
Şurası mı?
Ha.
Maviş Bebe mi adı?
Evet abi.
Evet, YouTube'a koyacağım ya.
Tamam ayağım işte.
Niğde diye. Eyvallah.
Güzel bir, ben de profesyonel aşçıyım, emekli oldum, bırakmadım mesleği.
Valla.
Şimdi ticaretle uğraşıyorum.
Sıkıldınız mı? Aşçılık güzel meslek ya.
Yok, emekli oldum. Bacaklardan sıkıntı var. Venöz yetmezliği oluşmaya başladı.
Ha, yoruyordu sizi.
İki kere ameliyat olunca doktor üçüncüye gelirsen dedi bacağı keserim dedi. Ben de
Evet.
Ha, bıraktınız.
bıraktım mesleği.
İsminiz
Ha,
Geçmiş olsun.
neydi hocam?
Ali.
Ha, Ali abi. Çok memnun oldum vallahi.
Durum öyle.
Şu anda işte gene çağırıyor. 170 milyar maaş veriyorlar. Ekibin kur gel diyorlar. Otelin başı senin diyor. Otel senin diyorlar.
Ama siz istemiyorsunuz.
Gitmiyor.
Bir de şimdi daha çok para etmeye başladı. İşin garibi aşçılık.
Abi ben emekli olduğumda da yüksek alıyorum. 10 bin dolar maaş alıyorum. Hesabını sen yap.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Ha, yurt dışında çalıştım ben 15 yıl.
Şimdi daha huzurlu ve mutlusunuz ama değil mi?
Ha, kafam rahat abi.
Mutfak stresli bir yer abi vallahi.
Canım sıkıldım, kapatıyorum, evime gidiyorum. Çocuklarımla eğleniyorum.
Ha.
Biz yavaştan gidelim baba.
Gidelim.
Ha, benim muhabbet bitmez.
Vallahi hocam sağ olasın, vaktini aldık. Yok eyvallah.
Oldu, memnun oldum.
Babam da aynı, onda da bitmez de o yüzden araya girdim.
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.
İsmim Cumali.
Eyvallah abi, çok memnun oldum.
Ben ara sıra geçerim buradan.
<coughs>
Senin ikinci ismin benim esas ismim.
Ha, Cumali, Cumali Ali.
Ali.
<laughs> Eyvallah, görüşürüz abi, sağ olun.
Tamam, unutmayız o zaman. Şuraya çıkın diyor. Orada yukarıda yazıyor diyor.
Buradan mı çıkalım? Ha tamam.
Başka hiçbir şey yok zaten.
Ha eyvallah tamam. Buradan çıkıyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Hayırlı bayramlar. Bunun ön tarafı açılıyordu. Sokullu Mehmet Paşa Camii.
Onur,
Evet anlat baba şimdi burayı.
benim bildiğim Sokullu Mehmet Paşa zamanında yapılmış bu cami.
Hı.
Akrabaları Çanakkale Eceabat'ta oturuyormuş. Altındaki dükkanların kiralarını akrabaları alıyormuş. Şimdi en son 2024 yılında öğrendiğime göre akrabaları kendi aralarında anlaşamamışlar. Bu vakıf Kayseri'de bir devlet vakfına bağlanmış. Kiraları Yıllardır akrabalar aldığı halde anlaşamadıklarından dolayı Kayseri'de bir vakfa bağlanması ve devlet vakfına bağlanması nedeniyle oraya gidiyormuş.
He, akrabaları almıyor yani Sokullu Mehmet Paşa'nın.
Yani yakın değişmiş.
Ya bu askı acayip yakıştı babama. Celal Şengör gibi oldu valla.
Aç bakalım ya. Gel Onur.
Geldim. Oo, vizeye bak ha. Daha burada Bor'un Saat Kulesi. Burada da şey Bor Belediyesi. Balkon konuşması yapıyorlar seçimlerden sonra.
Şey hamam şu hamam.
Hangisi ama? Hangisi tarihi ama? Ha şurası. Aynen. Burayı da o zaman Kamil Hoca'ya armağan ediyorum. Tarihi hamamlar ondan soruluyor.
Ben arabaya doğru.
Bura gece muazzam oluyor. Caminin ışıklandırması o kadar iyi ki. Bizde tarihi yerlerde tişört satma alışkanlığı var. Bu da ilginç bir şey. Ha burası da Bedesteni Camii'nin değil mi? Roma döneminde inşa edilen su taşıma projesiyle eski adıyla Tiana olarak bilinen Kemerhisar. Bu yolu kapatmışlar. Eskiden açıktı. Dibine kadar gidiyorduk. Burada düğün fotoğrafları falan çekiniyor. Bizim de Fehmi ile fotoğrafımız var hatta şurada. Kemerlerde. Şimdi burası Kemerhisar. Türkiye'de aynı zamanda kimliğin ilk dağıtıldığı ilçe.
Aa, ilginçmiş.
Aynı zamanda şey de var mesela burada şarap yapımı da çok fazla. Herkes kendi şarabını da yapıyor. Üzüm bağları da var.
Şurada var bir tane daha.
Buranın ha mesela bak burada da üzüm bağı var. Çekmeyeyim şimdi başkasının evinde. Üzümleri var, asmaları. Şimdi burada önemli şey şu. Kemerler var, su kemerleri var. Zaten Kemerhisar da oradan geliyor. Burası aslında tarihi çok eskiye dayanmasına rağmen yani bütün bu Kemerhisar, Bahçeli, Tunç devrine kadar gidiyor. O zamanlarda bile burada yerleşim var. İnsanlar daha çok Kemerhisar'da yaşıyorlar. Yazları da Bahçeli'ye dinlenmeye gidiyorlar. Ya da Bahçeli'de yazlık evleri var. Kemerhisar'da da normal evleri var. Fakat Roma döneminde zenginlik iyice artınca Bahçeli ve Kemerhisar arasında su transferini sağlamak amacıyla kemerler yapılıyor. Şimdi bu kemerlerin bir bölümü su böyle üst taraftan gidiyor ve bu kemerler kilometrelerce uzuyor. Devamlı bir eğimin olduğunu düşünün. Ne kadar büyük bir proje olduğunu, bugün bile çok büyük bir proje olduğunu görmek zor değil. Şimdi yolu kapatmışlar. Nereden geçecek bilmiyoruz. Şuradan birkaç kilometre kullansak sık sık buna benzer yapılarla karşılaşırız. Zaten burada da diyor. Tiana Antik Kenti.
Altunhisar. Yeşilyurt adındaki köyümüz buraya bağlı. Altınhisar, Altunhisar adı dolayısıyla definecisi çok. 13. yüzyıldan kalma bazı yapılarının yanında tarihi çok daha eskilere giden köylerindeki yapılar, keşfedilmeyi bekleyen madenler var. Taş yapılar, restore edilmemiş kiliseler, kimsenin haberinin olmadığı Kapadokya'ya özgü mağaralar. İlk durağımız babaannemgilin evi. Dedem köyde Şakacı Hasan olarak biliniyor. Taş ustası. Şu taşların hepsini mesela yakınlaşayım birazcık daha. Eliyle yontmuş. Bunların hepsi eliyle yontulan taşlardan. Yani dışında biraz sıva var şu an ama ya mimari olarak ilginç taraflarından biri, mesela bir örnek var şurada. Mesela şu kemerin inşasında bence bayağı çarpıcı. Şu gördüğünüz kemerin inşasında bir tane bile birleştirici unsur kullanılmıyor. Hesaplanıyor. Bütün taşlar birbirine belirli bir açıyla diziliyor ve taşlar birbirini sıkı bir şekilde tutuyor. Birleştirici bir unsur yok şu kemerin yapımında. Mesela şurada da aynen bir kemer var. Şimdi evin içinin anahtarı yok bizde. Ama böyle bir kemer var. Bura bizim ahırımız. Şurada bir tane kümes vardı. Kümesten aynı zamanda şu küçük delikten hem ahıra girip çıkıyordu tavuklar hem kümese girip çıkıyorlardı. Burası balkonu. Mesela şura pimapen yaptırıldı sonradan ama şurada eski ahşap hala görünüyor. Ahşap camlar var. Evet, bu balkonda çocukken çok büyük geliyordu tabii bana buranın zemini. Çocukken yıldızları falan seyrediyorduk buradan. Bu yoktu. Şuradan. Anahtar olsaydı içeride soğuk hava deposunun olduğu kısmı da gösterirdim ama. Yok, içi faal. Sobası vesairesi kurulu. Arada gelinip oturulabiliyor. Bak mesela ahşap hala kaç yıl? 50 yıla yakındır bu yenilenmeyen, bakım bile yapılmayan bir ahşap. İnanılmaz yani. Çatı sonradan yapıldı. Daha önce dam vardı. Damı böyle yoğuyorduk. Bir tane silindir sürerek kıştan sonra silindir sürerek damı sıkılaştırıyorduk. Sonradan çatı yapıldı daha verimli olur diye. Mantıklı değil. Şurası da işte bahçesi. Ya bahçeye gireyim diyeceğim ama çok fazla yabani ot var.
Bu taşların her biri tek taş develer tarafından getirildi.
Sınırı da şurada bitiyor. Burada bu kadar çok taşın olmasının nedeni bu arada Hasan Dağı eteklerinde olmamız. Eteği de değil aslında da. Hasan Dağı'nın bittiği yerde olmamız. Zamanında patlamış Hasan Dağı. Şu an hepsi taş.
Şimdi birazdan göreceğimiz yerde anneannemin evinin dibindeki kilise. <clears throat> Yani yıllarca restore edilecek söylentiler oldu ama hiçbir şey yapılmadı şimdiye kadar. Burası böyle bir kilise. Tam olarak ne zamandan kaldığını hiç bilmiyorum. Bilen de yok galiba yani. Wikipedia sayfası falan da yok. Burada uzun süre altın aradılar. Ya buradaki sembolleri yorumladılar. Şurada altın vardır vesaire diye düşündüler. İşte etrafında söylentiler oldu mesela. Yok kepçe gelmiş çalışma yapacakmış da burası büyülüymüş de kepçe çalışmıyormuş buralarda gibi söylentiler oldu. Şöyle karşı, bu da karşı mahalle diye geçiyor.
Şu ileride baraj gölü var. Mavi yer.
Baraj görülüyordur bak şunun sonu. Çorak Anadolu'nun çorak olmayan bir bölümünün Suna teyzenin evinden görünüşü ve Kapadokya'ya giriş. Şimdi aslında Niğde, yani Kapadokya aslında Niğde'den başlıyor. Yani aslında Niğde de Kapadokya'nın bir bölgesi. Ama burada niyeyse yani bura o kadar turistik değil ve bilinmiyor. Şimdi bunu büyük ihtimal, ya ben hiç görmedim. Belki tarayanlar biliyordur da, bilimsel olarak tarayanlar belki biliyordur da, Tığrazlar adı verilen bir yer var. Yeşilyurt köyünde. Gene aynı Kapadokya'daki gibi oyulmuş mağaralar var. Gidişi biraz zor. Yani köyümüzün bir mahallesinin köşesinden giriliyor. İnsanların hem zamanında yaşadığı, kaldığı mağaralar var. Bazı bölümleri var. Şey diyorlar yani buradan girdiğiniz zaman 20 kilometre, 15 kilometre ötede bir mağaradan çıktığınız bazı koridorlar var mesela bu mağaraların içerisinde. Ama ayrıntılı bir şekilde araştırılmaya muhtaç. Şimdi şöyle gösteriyorum. Bir de bunlar arada kalıyor. Yani yoldan görünen yerler değil. Gittiğimiz yer böyle bir yer. Buradan dönüp anneannemgilin evine gidebiliyoruz.
Yolda yıllardır bize çocuk mezarı olduğunu söyledikleri bir taş var. Anneannemin kocaman bir ceviz ağacı olan bahçesi. Ceviz ağacının altında oturmanın insanı neden sakinleştirdiğini düşündünüz mü? Hafif miktarda sülfür yayılıyor. Bu nedenle ben burada geçen zamanlarımı hep huzur ve sakinlikle anımsıyorum. Köyden dönerken bahçeye uğruyoruz. Ertesi gün Kapadokya'yı ziyaret etmek üzere eve dönüyoruz. Bir sonraki videomuzda Kapadokya ile karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.